Sohbetlerimizde, yazılarımızda sık sık bahsettik. Hipertansiyon yani yüksek tansiyon şu anda dünyada en çok reçete yazılan teşhis, muayenehanelere en sık başvuru sebebi. Dünyada 1-1,5 milyar kişide yüksek tansiyon yani hipertansiyon olduğunu biliyoruz. Ülkemizden gördüğümüz veriler de muazzam. Öyle ki erişkin nüfusun sadece 1/4'ünde tansiyon istenilen düzeylerde seyrediyor. Erişkin nüfusun yani 18 yaş üstü nüfusun 1/3'ünde bildiğimiz tıbbi terimle hipertansiyon var. Yani yüksek tansiyon var. Kalanlarda da önemli bir bölümü yüksek tansiyona aday. Kan basıncı yüksek ya da işte öncül hipertansiyon gibi. Şöyle de söyleyebiliriz. 50'li yaşlarda 2 kişide bir kişi de var. 65 yaş üzerinde %68 kişi de var. 75 yaş üzerinde %80 kişi de var. Öyle yaygın bir durumla karşı karşıyayız ki tabii şaşırıyoruz ve soruyoruz neden oluyor? Neden bu kadar yüksek tansiyonlu bir toplumuz biz ve endüstrileşmiş toplumların çoğunluğunda durum böyle. Öyle şimdi bir hastalık varsa ortada, bir teşhis varsa bunda bir de sebebi vardır. Eğer idrar yolu enfeksiyonu oluyorsak orada bir bakteri üremiştir. Öyle değil mi? Efendim bir şeker hastalığımız varsa onun bir sebebi vardır. Beslenmemizde, fazla kilomuzda, pankreastan insülin salınımıza direnç vesaire. Orada açıklanabilen sizde şu var efendim. Çünkü şöyle şöyle bir şey var diyeceğimiz bir şey vardır. Safra keseniz hastaysa orada bir taş vardır. Hastalar da, daha doğrusu danışanlar diyeyim, danışanlar da doğal olarak sorarlar. Tansiyonları yüksek çıkmıştır, takip yapılmıştır ve sizde yüksek tansiyon yani hipertansiyon var dediğimiz noktada hasta sorar neden var? Bende hipertansiyon neden var diye. Ve yadırgar. Çünkü o anda hekim reçeteyi önüne çeker, bir takım ilaçlar yazar. Ondan sonra eve gittiği zaman yakınlarına veya başka bir hekime belki tatmin olmayarak ya bir tahlil bile istemedi. Nedenini anlamadık. Hemen ilaç yazdı diye yakınır. Yani biz diğer bazı durumlar, hastalıklar gibi algılarız hipertansiyonu. Sanki tetkiklerle ortaya konabilir bir nedeni vardır. Oysa yüksek tansiyon yani hipertansiyon durumunda olan bu kadar milyonlarca kişi, 19-20 milyon Türkiye'de kişinin %95'inde buna sebep olarak gösterebileceğimiz tek bir neden bulunmuyor.
Çıkarıp bakın böbrekler normal, karaciğer normal, böbrek üstü bezi normal, bir damarda bir darlık yok. Efendim bir hormon salgılayan bir tümör yok. Ancak %5'inde, yani 20'de birinde böyle bir sebep ortaya konabiliyor. Bunlar şiddetli hipertansiyonlardır. Bazı durumlarda çok böyle bir şeyden şüphe edersek ileri tetkiklere girişebiliyoruz tabii. Nelerdir bunlar? Bu %5'e giren bazı böbrek hastalıkları, bazı böbrek üstü bezi hastalıkları, böbrek atar damarlarında daralmalar, bazı tümörler, hormon hastalıkları. Bu gibi şeyler bu %5'te saptanabilir. Böyle bir durumda hipertansiyonun sizdeki sebebi şuymuş diyebiliriz. Bunlar genelde ilaçlarla zor kontrol edilen hipertansiyonlardır ve çok basit değillerdir. Ve her tür özel tetkik yapılır. Örneğin bir böbrek üstü bezinde bir tümör bunu yapıyorsa bu cerrahi olarak çıkarılır ve hipertansiyon hallolur. Ya da işte böbrek atar damarlarında darlık varsa ona göre bir stent girişimiyle açılabilir veya diğer sebepler her neyse tedavi edilebilir. Gösterilebilir bir sebep vardır. Tekrar ediyorum, 20 hipertansiyonda birinde sadece böyle bir şey vardır. Dolayısıyla her yüksek tansiyon tespit edilen kişide bunlardan şüphe edilip özel tetkiklere girişilmez. Yüksek tansiyonun hangi yaşta, hangi cinsiyette ortaya çıktığı, ne şiddette olduğu, ilaçlarla ne kolaylıkta veya ne zorlukta kontrol ediliyor olduğu gibi parametrelere bakarak hekim bu tarz ileri tetkiklerin gerekip gerekmediğine karar verir. Pek çok zaman gerekmez. Dolayısıyla ne kalıyor elimizde? Doğru bir reçete düzenlemek kalıyor ve yaşam biçimine dönük bir takım öneriler, düzenlemeler yapmak gerekiyor. Örneğin işte kilo vermek, beslenmedeki hatalarımızı düzeltmek ve diğerleri gibi bunları da konuşmuştuk ve yine de konuşuyoruz. Genetik sebepler çok zaman der ki danışan, annemde de vardı, babamda da vardı. Şimdi tabii bana çok zaman kimin anne babasında yok ki diyesim geliyor. Çünkü sonuçta 70'li yaşlarda 10 kişide 7 kişide olan bir şeyden bahsediyoruz. Belki eğer hayattalarsa hem annesi hem babası 80'li yaşlara yaklaşmış olan ve ikisinde de hipertansiyon bulunmayan, tansiyon ilacı kullanmayan kişi bulmak zor olabilir. Ama hipertansiyonda bir genetik eğilimden bahsedilir. Yani bir aile yatkınlığından bahsedilir. Bilhassa birinci derece akrabalarda orta yaşlarda gelişmiş, örneğin 40'lı yaşlarda, 50'li yaşlarda gelişmiş, hatta belki 30'lu yaşlarda gelişmiş bir yüksek tansiyon varsa Çünkü bu yaşlarda nispeten daha az gelişir. Örneğin 30'lu yaşlarda %12'dir. 40'lı yaşlarda %30'dur hipertansiyon yaygınlığı. Benzer yaş aralığına geldiği zaman o birinci derece akraba, evlat ya da kardeş de böyle bir genetik eğilim kendisini gösterebilir. Yani bazı insanlar kısmen diyebiliyoruz buna, tam bir sebep belki değil, yüksek tansiyona biraz daha eğilimli olan genlerle, bize eğilimli kılan genlerle dünyaya gelmiş olabilirler. Mesela zenciler örneği var. Amerika Birleşik Devletleri'nde zencilerin %40'ında yüksek tansiyon var. Beyazların %25'inde yüksek tansiyon var. Yani bu çok açık bir ırk. Yani bir genetik kalıtımsal eğilimi gösteriyor. Hem de zencilerde sadece daha sık görülmez, daha genç yaşta başlar. Tansiyonlar da bir başladı mı daha yüksek seyreder ve yüksek tansiyonun sebep olabileceği ölümlere de daha sık rastlanır. Ha, tamam, şimdi genlere bu burada vurgu yapan bir gerçek var ama mesela Küba'da veya diğer daha az gelişmiş ülkelerde böyle zencilerle beyazlar arasında böyle bir fark yok. Hatta Afrika zencilerinde hipertansiyon nadir. Avrupa'da ise beyazlarda hipertansiyona zencilerden daha seyrek rastlanmıyor. Az önce Amerika Birleşik Devletleri'nde bu %25'e 40 demiştik. Demek ki sadece genler sorumlu diyemeyiz. Ancak genlerin bir katkısı olabilir diyebiliriz. Önemli ölçüde katkı yapan yaşam biçimimiz, beslenmemiz, alışkanlıklarımız. Bazı gerçekler var. Ortalama yaşam süremiz artıyor. İşte Türkiye'de kadınlarda 80'ini geçti doğumdan sonra yaşam beklentisi ki bundan yaklaşık işte 40 yıl önce bu işte 50'li yaşlar falan. Dolayısıyla toplumda artık çok çok sayıda 60'lı, 70'li, 80'li hatta 90'lı yaşlarda yaşlımız var. Ortalama yaşam süresinin artması bir toplum kesitinde daha fazla yüksek tansiyonlu görmemize neden olmaz mı? Olur. Daha az hareket ediyoruz. İnsan türü bu çağda eski çağlara göre daha az hareket ettiriyor bedenini. Daha fazla kalori alıyor üstelik. Öyle ki 50'li yaşlarını süren erkeklerimizin 3'te 1'i şişman. Kadınlarımızın hele yarıdan fazlası şişman. Bu konuda Türkiye çok önde gelen ülkelerden bir tanesi maalesef. Hatta hipertansiyonu olan erişkinlerin yarıdan fazlasında şişmanlık temel sebep olarak gösterilmekte. Demek ki hani neden şudur demesek bile o kişiyi yüksek tansiyona fena halde aday hale getiren bir durum. Tuz tüketimimiz fazla. Özellikle Türk toplumunda çok fazladır. Bilhassa diğer toplumlara göre kahvaltılıklardan, işte peynirden, zeytinden ve ekmekten çok tuz alan Türk toplumu Onda yapılan çalışmalar bugün ilgili bilimsel kılavuzların önerilerindeki miktarın 3 katı falan Türk toplumunda tuz tüketildiğini gösteriyor. Ve tabii yine belki bu kadar değil ama pek çok Batı toplumunda da öyle. Bu da şimdi bir girdi potaya. Bu da sebeplerden veya faktörlerden bir tanesi diyebiliriz. Bizim erişkin nüfusumuzun başta erkekler olmak üzere yarıya yakını sigara içiyor. Ki tek başına gün boyunca düzenli sigara tüketimiyle o damar büzücü etkilerle tansiyon düzeyleri normal üstte seyredebilir. Tek başına sigara düzenli çok miktarda içimi yüksek tansiyonu yaratabiliyor. Tabii alkol var tabii. Düzenli ve yüksek miktarda alkol tüketimi tansiyonu yükselten bir etken. Yani toplumumuzda alkol tüketimi rakamları belki Batı toplumlarına göre biraz daha az olabilir ama çok da özel bir avantaja sahip değiliz yani. Çok çok da düşük sayılmaz. Bir diğer faktör uyku süresi ve kalitesi. 21. yüzyılda erişkinlerin 1/3'ünün uykusuzluk problemine karşı karşıya olduğunu görüyoruz çalışmalarda. Yani şimdi böyle bademcik iltihabı var sizde, sebebi streptokok denen bir bakteri gibi çok direkt bir sebep ortaya koyamıyor olabiliriz ama bütün bu fazla kilo, hareketsiz yaşam, özellikle açık havaya çıkılmayan kapalı ortamlarda geçirilen günler, hatalı beslenme, liften fakir, işlenmiş etlerden yana zengin, tuzdan zengin, şekerden zengin, sebzeden yana fakir beslenme, alışkanlıklar, sigara ve alkol gibi uyku sorunları, modern kent yaşamının bütün unsurları, İnsanlarımızın yüksek tansiyona bu kadar çok yakalanmasına ya da yakalanmasalar da büyük bölümünün aday olmasına yol açan temel nedenler olarak göze çarpıyor. Benim tansiyonum neden yüksek diye soran hastaya şöyle ufak ufak bunları anlatıyoruz tabii ki ve hemen hemen her danışanda ona özgü bir şeyler söylemek gerekebiliyor. Sorduğunuz zaman mutlaka yaşam biçiminde, fizik yapısında, alışkanlıklarında, beslenme sisteminde mutlaka olumlu katkıda bulunabileceği, kendisine faydalı olabileceği bir takım düzeltilecek alanlar var. Yani sadece ilaç tedavisi ile değil, aynı zamanda ortadan kaldırabileceğimiz böyle bir risk faktörlerine mücadele etmemiz gerekiyor. Çok sık olmasa bile bütün bunları, örneğin benim bazı hastalarımda çok güçlü bir şekilde kilo verdikten sonra yüksek tansiyon ilaçlarının dozunu çok azalttığımız, hatta nadiren de olsa kestiğimiz olmuştur. Ancak hedef kesmek değildir burada.
Bu gibi şeylere dikkat etmek suretiyle bir insan örneğin 3 ilaç gerektirecek bir yüksek tansiyona sahipken tek ilaç gerektirir bir yüksek tansiyonda olabilir. Bunların tabii tansiyon dışında başka şeylere de olumlu katkıları var. Yani sebep ortada tek bir madde olarak yok. Ancak yüksek tansiyona bizi sürükleyen epeyce bir takım şeylerden bahsedebiliyoruz. Bunları da toplum sağlığı önerilerimizde dile getirmemiz gerekiyor.